Müzemizin hapishane duvarı dediğim bölümünde babamın 1966 yılında Sultanahmet Cezaevinden bize gönderdiği bir mektup var. Bu mektupta benimle ilgili bir bölüm çok kıymetli. Orada diyor ki işte bütün eşe dosta selam yazıyor. Bir de Işık'çığım üzülmesin, çıkınca mutlaka bisikletini alacağım diyor. Tabii ben çocuğum, 9 yaşındayım ve babadan işte bisiklet istiyorum, top istiyorum, oyuncak istiyorum. O bisikleti çok demek ki ısrar edip istemişim ki hapishaneden bile o mektupta bundan söz ediyor. Tabii çıktıktan sonra 35 günlük bir içeride kaldılar iki arkadaşıyla birlikte. Ancak o bisikleti bana 3 yıl sonra alabildi. Tabii aldıktan sonra çok mutluyum. Basınköy'de oturuyoruz. Orada bisiklete biniyorum. Bir gün bir baktım babam elinde bir dosyayla işte otobüs durağına doğru gidiyor. Babamın yanına yanaştım. Baba dedim, şu bisiklete binsene. Hayır binemem falan demesini beklerken babam tut dedi şu elimdeki dosyayı. Tuttum. Lacivert bir ceketi, gri pantolonu vardı üzerinde. Ben bir kenara çekildim. Babam bisiklete bindi. Çok normal bir şeymiş gibi. Baktım gidiyor. Bizim çocuklar arasında hadi bir tur ver, iki tur ver derler böyle bisiklet aldığınız zaman. Babam bir iki tur değil, bayağı 3-5 tur attı o bisikletle. Sonra otobüsün de geldiğini görünce benim yanıma yanaştı. Hem beni indikten sonra öptü. Dedi ki ben senin ne düşündüğünü tahmin ediyorum. Fakat dedi ben bu bisikletten düşmezdim. Çünkü dedi çocukluğumda çok bisiklete bindim. Böylece babamın bir bisiklet macerasının da olduğunu öğrenmiş oldum.